Arkadaşlar selam. Riot bana minik bir hediye olarak, pek de minik olmasa da bir hediye yollamışlar. Şimdi onun açılımını yapalım birlikte. O yüzden bu videoyu çekeceğim. Öncelikle kutuyu açtığımda karşımda bir yazı: oyunlar oynanır ama seninki anlatılacak. Wild Rift artık biraz da sen demek. Birlikte nice zaferleri diye çok tatlı bir mesaj koymuşlar. Sonra solda bir plaket var. Herkese özel farklı farklı yazmışlar. Zean Nick'im ve ufak bir not düşmüşler. Hat bildirici stratejiler, içten anlatım tarzı ve profesyonel rekabetinle destek rolüne gönül verenlere örnek olduğun için teşekkür ederiz. Mükemmel bir yazı yazmışlar. Zaten plaketi de haritadan oluşturmuşlar. Sonra bir tane anahtarlık koymuşlar. Çok tatlı bir anahtarlık bu da. Yuumi ile Jinx var. Daha sonrasında bir tane kıyafete asmalık bir şey var. Şöyle üzerinde BC ve köpekler var. Hemen sonrasında bakalım, bir tane powerbank koymuşlar. Üzerinde LOL Wild Rift yazıyor. O da bu şekilde. Kablosu da şöyle. Son olarak da bir tane gerçekten telefonda takılan herkes için önemli olabilecek soğutucu koymuşlar. Soğutucunun tipini ben de bir merak ettim şu an. Bir bakacağım hemen. Wow. Çok iyi duruyor bu arada. Ve bir tane de parmaklık bu sanırım. Ben çok parmaklık kullanmıyorum ama bu da çıkmıyor. Ha. Şöyle bir giyelim. Evet. Böyle bir şey. Ve yanında da ufak bir USB ve temizleyicisi falan. Bu ne, hiçbir fikrim yok. Bir de şöyle bir şey koymuşlar. Yani gerçekten çok teşekkür ederim. Müthiş bir hediye. Minik demişler bunu yollarken ama hiç minik değil. Benim için çok anlamlı bir hediye. Tekrardan herkese selamlar. Ben Zean. Şimdi arkadaşlar Nautilus aldım. Çünkü Nautilus inanılmaz bir buff yedi. Yediği buff'tan sonra zaten öncesinde de güçlüydü. Şimdi daha sonrasında çok daha güçlendi. Ben onun gücünü size göstermek istiyorum. Karşıda hazır Rakan varken Rakan'ın da hard counter'larından birisi tabii ki de Nautilus. O yüzden Nautilus aldım. Bu arada bu videoya özel ilk 20 yorum atan kişiye direkt sandık vereceğim. Sandık da şöyle bir şey arkadaşlar. Yani kodu giriyorsunuz. Envanter kısmınıza sandık yükleniyor. Oradan bir tane size rol seçiyorsunuz. Support, ADC, artık hangi rol oynuyorsanız. Oradan size rastgele bir tane kostüm veriyor. İlk 20 yoruma direkt sandık kodunu vereceğim. Bana Instagram'dan yazmanız gerekiyor.
Bu videonun başa tutturulanlar kısmında da tekrardan bir özet şeklinde nasıl katılmanız gerektiğini yazarım. Şimdi oyuna fokuslanalım. Bu arada Wild Rounds bitti. Wild Rounds'ta da oradaki videolardan da bir maç falan muhtemelen kanala yüklerim. Şimdi maça fokuslanalım. Nautilus aldık dediğim gibi, ilk levelimiz zaten aşırı güçlü. O yüzden bu çalıdan bir agresiflik bakacağım. W açtım. W ile hızlı bir push da atabiliriz. Ama karşı bot lane hala gözükmüyor. Yani şu an okey, geldiler. Hemen pushlayalım buraya. Oradan da Blue'ya geçeriz. Blue'sunu alırız. Rakan yukarıda gözüktü çünkü. Rakan yukarıda ne yapıyor? En ufak fikrim yok bu arada yani. Buradan free bir blue gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen blue'yu çalalım. Karşı jungle bot lane'e sövmez umarım. Yani Nautilus'ta bu şekilde karşı ormana falan girmek çok basit. Çok rahat camp çalıyorsunuz. Yalnız bende kalmasın blue. Ezreal alsın. Hemen şurada bir takasla bakabilirim. Double açacağım. Şimdi adamlar push aldığı için 2 level. O yüzden benim daha hook'um yok. Eğer Q skill'im olsaydı onları yakalardık da. Çok da önemi yok şu an. Şu an push alıp dediğim gibi çok darlayacağız. Eğer benim engage'imle oynarsa Ezreal çok rahat bir şekilde keseriz. Yalnız bu çok önde. Ignite'ı da koydum. Kes bunu. Nice oğlum, çok iyi. Bunu da keseriz. Yalnız ölmesin Ezreal. Güzel. Vur bir tane daha. Daha vuramayacak. Abi Voli'nin gelmesi bir tık kötü oldu. Ben çıkarım gibi ya. Graves geliyor aslında. Graves'e bir tur bait. Volibear'ın vurduğu damage de damage yani normal bir damage değil ya. Önce bir erik yemem lazım ama. Graves bir tur beklesin diyeceğim de Graves da kesiyor adam. Bu nasıl bir damage ya? Volibear de gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güçlü. Yani oynamanız gereken zaten hero'lar çok belli. Onları spamlayabilirsiniz. Yalnız yakaladık ama manam kalmadı ya. Manam olmadığı için evet öldük. Ya yakalarım keseriz diye düşündük ama fazla bir agresiflik oldu. Biraz daha sakin oynamam gerekiyordu. Burası my bad diyebilirim. Ezreal ikisini birden kesebilir belki. Ultisi yok ama Volibear gene geldi. Adamın Blue'yu çaldık diye <laughs> adam sinirlenmiş galiba. Bizden çıkmayacak belli ki. Benim daha ultim yok. Ultim olduğunda çok daha başka şeyler yaşatabiliriz rakibe. Graves hala bekliyor ama gerek de yok gibi şu anda. Şöyle wave'i bir tur tutalım. Ezreal daha gelmedi. Çok fazla minyon kaybetmesin Ezreal. Bu şekilde wave tutarsanız zaten ADC farm'a yetişecektir arkadaşlar. Buraya hemen pushlayabiliriz. Benim ultim açılacak bu wave'den sonra. Direkt ultimle bir fight bakıp kesebiliriz. Eğer Volibear gene gelmezse buraya. Adamın blue'sunu aldık diye adam bayağı sinirli. Şöyle Hexflash'la bakarım.
Keseriz bunu. Güzel. NT ya, bir canla kaçtı adam. Yapacak pek bir şey yok. Ultim olsa %100 kesmiştik. Ama ultim yok. Volibear de yukarıda, buraya dive atarız direkt. Buraya direkt gireceğim. Şöyle Xayah'ı bir çıkartalım aradan. Rakan da devam. Ultisi yok zaten. Sabaha kadar tanklarım bu kuleyi. Hiç problem yok. Bayağı worth. Bayağı worth. Buradan plate'leri de cukkalayalım hemen. Late game <laughs> we win diyor ama çok da late'e kalmayacak bu oyun. Bottan biz fena yargılıyoruz şu anda. Xayah geliyordur şu an. Rakan zaten yeni doğdu. Ben de ufaktan kaçayım buradan. Bir reset almamız lazım bizim. Bende mana çok az. Yalnız Ezreal'i zorlarlarsa bakacağım. Ya şu an az önceki hatamızı telafi ettik diyebilirim. Çünkü yani 2 kill vermiştik. Adamlar biraz plate almıştı ama biz şu an neredeyse kuleyi aldık ve 2 kill aldık. Yani bizim için aşırı iyi. Volibear zaten birazdan buraya damlar diye düşünüyorum. O yüzden Graves'ın da bu tarafa doğru oynaması gerekiyor. Yalnız ultim yok ama buraya bakarız. Xayah focus atarak oynayacağım burayı. Güzel yakaladık. Rakan'ı da stunlayacağım. Artık Ezreal de burası. Ultisi vardır. Yalnız Volibear'in gelmesi kötü oldu. Ultim atacağım. Keseriz gibi burayı. Volibear'in damage'i fazla ama keseriz burayı. Devam. Çok güzel, çok güzel. Ahri geliyor ama Ahri'yi de yakalarım. Şunu bir aradan çıkartayım ama bu çok şımarmış. Bir canla ne yapıyor ben de pek anlamadım. Ahri'yi de keseceğiz. Ben kuleyi sabaha kadar tanklarım. Hiç problem değil. Devam. Al onu. Helal. Bu kadar ya. Yani Nautilus'la şu an gerçekten çok rahat winlersiniz. Aşırı güçlü. Support oynayarak maç taşıyamıyorum diyen arkadaşlar için çok güzel bir tercih. Kesinlikle oynamanızı öneririm arkadaşlar. Özellikle son buff'tan sonra çok daha iyi. Şimdi bizimkiler Ejder tarafında dans ediyorlar ama ben yokken etmemeleri lazım. Yoksa sıkıntı. Rakam şeyler deniyor. Boş bir deneme. Ultisini almışlar. Güzel. Asol'ün de ultisi boşa gitti. Ben şuradan bir gireyim. Ultim dönmek üzere. Ben bunları sokmam yalnız. Hatta burada güzel bir fight da atarız. Beni şu an kesme ihtimalleri yok. Bu adamı tutacağım. Arkaya bir ulti atacağım. Buraya takımın devam etmesi lazım. Çok iyi pozisyon. Aldık buraya. Aldık aldık aldık. Go. Sen de gel buraya. Çok iyi. Adamın blue side'ı da alacağız. Adamın ejderini de alacağız. Yani oyun neredeyse bitti ya.
Tek başımıza resmen hayvan gibi takıma pozisyon yaratıyoruz. Sadece engage'lerimizle yani başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece engage'lerle arkadaşlar bu şekilde oyunu taşıyabilirsiniz. Support olarak. Tabii ki Nautilus'u ormanda da oynayabilirsiniz. Yani ormanda da bayağı güçlü AP olarak. O zaman daha fazla damage'iniz olur ama daha hızlı kırılgan olursunuz. O buraya girecek mi gerçekten? Manam hiç yok. O biraz sıkıntı. Manam olmadığı için bayağı sıkıntı burası. O yüzden çok fightlama taraftarı değilim. Hemen bir push daha atıp resetleniriz. Gerçi Erik varmış. Hemen bir erik yiyelim burada. Hala şımarırlarsa ultim var. O yüzden çok bir şey yapacaklarını düşünmüyorum ama hala duruyorlar. Keseriz burayı. Buraya devam ederiz. Devam ederiz. Ultisini aldık. Devam. Ignite'ım var. Rakan bir tık <laughs> sattı ADC'sini ama biraz geç girdi ya. Rakan fena sattı ADC'sini. Biz artık buradan çıkabiliriz. Mid'den biri gelirse aynen. Bunlar da öldü. Beni kesme ihtimalin yok. O da ölsün. Al oğlum Ezreal ultiyle dodge'ladı sanırım. Yani şu an 2v4 attık az önce. Bir tek top lane'deki adam yoktu. Ya şu an gücü hiç anlatmama bile gerek yok arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bu maçta en yüksek elo'da oynanıyor şu anda. Diamond falan da değil. Ya siz Diamond'daki gücünü düşünün yani bu hero'nun. Şuradan bir hook flash deneyeceğim buna. Abi nasıl kaçar o ya? Ucundan kaçtı gerçekten. Çok NT yani. Ultim falan da var ama bunun arkası çok karanlık. O yüzden ultimi harcamayacağım. Gerek yok. Rakan nerede hiçbir fikrim yok. Rakan'ı görürsem ultiyi spamlarım bu arada. Ya bizim çocuğa pek bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Beni de kesemezler bence. Çok tankım. Adamlar 3 kişi vuruyor, kesemiyorlar şu an. Güce bak abi, bu ne böyle? Hala kesemediler. W'm dönecek. W'm dönecek. Adam <laughs> hala kesemediler. Yaklaşık 10 saniyedir tanklıyoruz ya. Biraz limit test oldu burası ama yapacak ya pek önemi yok bence. Ahri ki neyse ki Ahri'de kaldı killer. Xayah'ta falan kalsa kötü olabilirdi. Burayı birazcık toparlarlar bence. Asol'ün eritmesiyle ama Asol'ün Darius'a stack vermemesi lazım. Çok iyi. Onu da keserler. Yalnız Asol'ü tek bıraktı bizim çocuk. Asol de öldü zaten. Yapacağı pek bir şey yok. Ya tüm killleri Ahri aldı. Ama güzel bir limit testi oldu. Yani gücünü siz şimdi daha da iyi anlamışsınızdır. 4 kişiyi tankladık ya. Adamlar bizi kesemiyor yani. Yalnız sen gel bakayım buraya. Ultim de var. Bizim çocuk sattı bize. Devam ederdik aslında ama bizim çocuk sattı bizi. Mid kule de worth aslında. Buradan ben bir Xayah korkutmak amaçlı gireceğim. Kuleyi alalım.
Benim item falan da bitti ama önce bir şu ormanı da temizleyebiliriz. Ahri'yi yakalayacağım. Ignite'ım da var. Ahri'yi keseriz. Kes oğlum. Nice. Rakan'a artık yapabileceğim pek bir şey yok ya. Ultim yok. Ama burada tanklamaya devam ederim. Mundo da geliyor. Graves yukarıdan kapatıyor. Burası fena fight bu arada. Buraya girmemiz lazım. Tamamen Xayah focus açacağım. Xayah kesersek bura bitiyor. Yalnız Graves arkadan gelmiş ama hiç fark etmez. Ezreal ile yok ettik burayı. Volibear'ın da yapabileceği hiçbir şey yok zaten. Burayı Ezreal ile gerçekten yok ettik. Graves ben arkadan kapatıyor zannettim ama adam dönmüş bize doğru. Arkadan kapatsa çok daha fena bir pozisyon olurdu burası. Bir kule daha alalım. Yalnız gelen var mı diye bakıyorum da base'den biri gelecek. Ahri de pek bir şey yapamaz zaten. Kuleyi alırız. Bir tur daha pushlayalım ve çıkalım hemen. Şu an beni 4 kişi kesemiyorlar yani, siz düşünün. 2 kişi, 3 kişi hiç fark etmez yani. 4 kişi kesemedikleri sürece beni ben hayvan gibi tanklamaya devam ederim. Hele her aldığımız skill'le daha da güçleniyorum. Ben 2 item bitirdim. 3. item artık ayakkabıyı bile bitirdim. Aslında oyunu artık ufaktan da kapatmamız lazım ama kapatacak pek bir şey yok. Baron falan yok oyunda yani. O kadar hızlı bir öne geçtik. Baron'u bekleyeceğiz mecbur. Şu an takım tek tek yakalanırsa Ahri'nin charmlarıyla rakip oynayabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Yalnız Ahri aşağıda çok önde sanki. Ben burayı arkadan kapatırım yalnız. Buraya oynamamız lazım. Ultim de var. Ezreal benle geliyor. Güzel. Ahri'ye ulti spamlayacağım. Ahri öldü direkt zaten. Gidebileceği pek bir yer yok. Rakan'ı da şöyle bir yok yakalayamadık. Adamlar da taptan yarmaya başlamış yalnız. Bottaki wave'imiz de çok geri, hemen biz burada bir reset almamız lazım. Graves gerçi gitmiş oraya ama yalnız bizim çocuğun reseti bozmuş Rakan. Ultim de yok. O yüzden burayı çok zorlamayacağım. Xayah da mid'i zorlayacak ama mid wave'de Mundo oluyor. Ya bayağı iyi şu an wave'leri tuttuk. En azından taptan ikinci kuleyi falan açmamışlar. O yüzden bizim için çok da kötü bir senaryo değil. Ultim de döndü benim artık. Botu pushlaması için bir Ezreal'i coverlayacağım. Sonra reseti alırız. Baron da artık çıkmak üzere. Aslında Baron da forcelayabiliriz. Yani o adamı kesemeyiz gibi. Çok da zorlamaya gerek yok. Ama burayı keseriz. Bunlar ne yapıyor burada? Burada agresif bakacağım. Buraya oynarız bu arada. Ultim de var. Buraya oynadık oynadık. Devam buraya. Yavaş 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 yavaş. Şöyle bir Darius'a bakacağım ben.
Ama bizimkiler pek oralı değil. Gargoyle var. Hiçbir şey yapamazlar. Kes bunu. Adam da ölmedi. Yalnız taptan Graves yarıyor. Bizim için bayağı iyi. Ahri çok agresif girmiş yalnız. Ahri'yi yakalamam bir tık zor benim. Flash milash adam her şeyi attı. Şaka gibi charm'ı bile bana attı ya. Graves taptan yardı. Biz de buradan bir kill'le çıktık. Bir kill de verdik. Çok bir önemi yok onun. Artık bizim baron falan almamız lazım. Biz vallahi 3. iteme falan gidiyoruz artık yani. Düşünün 3-2-13. Bayağı iyi bir skor değil şu anda. Bizim artık jungle'da bir tık daha oynayıp oyunu kapatmamız lazım. Mid'i hala vermedik. Mid'i vermememiz zaten her videoda bahsettiğim gibi yani mid'i alamayan takım oyunu açamaz. O yüzden mid'i vermemek gerçekten çok önemli. Flash'im var ama iki kişiyiz burada. Çok da zorlamaya gerek yok şu anlık. Mid push alalım buradan seri seri. Bottan push'umuz gidecek. O yüzden bot push'unu kullanıp şu an burada bir agresiflik bakabiliriz. Bu adamların bu rahatlığı beni bitiriyor ya. Adam çok rahat hook da yemiyor. Anlamış değilim yani. Yalnız aşağıda bir fight var. <laughs> Darius'u araya almışlar. Ama bir kişi kesti Darius. Helal olsun valla. Oradan bir kişi kesmek başarıdır ya. Şu an adamlarla kovalamacı oynuyoruz resmen. Ben geliyorum, onlar kaçıyor. Yalnız şu Xayah'a bir flash hook bakacağım ya. Oy, adam ne güzel refleks attı öyle. Ama <laughs> Ahri'yi verdiler bunun sonucunda. Hatta Rakan'ı bile vermiş olabilirler. Yalnız ben bir bizim ADC'yi koruyacağım. Bizim çocuğu keserlerse büyük damage kaybederiz. Volibear'e üzüldüm. Yalnız arkada Ahri de öldü. <laughs> Rakan atlarken öldü. Ya çok komik şu an ölümler. Benim Hex Flash'ım dönecek. Bu da öldü zaten. Yanarak öldü adam. Adam yanarak öldü. Bu kuleyi de açarız. Gel Ezreal. Tek başıma zor da Ezreal'ı de açarız buraya. Gargoyle var zaten. Yani şu an o kadar öndeyiz ki adamlar atlarken ölüyor. O yüzden Baron alıp artık bitirmemiz lazım. Yalnız Darius'u bekleyeceğim. Ultim var. Hook'la da bakarız oraya. Adam hiçbir şey atamadan ölecek. Nice. Çok temiz. Ezreal'le bayağı koordineli oynuyoruz. O yüzden adamlar cevap veremeden ölüyorlar. Normalde Ezreal Nautilus ikisi birlikte o kadar da çok sevdiğim bir ikili değil arkadaşlar ama biz şu an çalıştırdık. Bizim için bayağı iyi oldu yani. Rakan Xayah gibi güçlü bir ikiliye karşı özellikle. Artık Baron'umuz var. Baron'u tapta da inhibitörleri olmadığı için kullanabiliriz. Yalnız Rakan sattı yani. Rakan <laughs> mentali patlamış muhtemelen. Ya muhtemelen artık maçın sonlarına doğru geldik. Baron'umuz falan da var. Adamlar cevap veremiyor. Bu inhibitörü çok rahat alırız. Ahri'ye dikkat etmek lazım. O da taptaymış zaten. Volibear sağda bekliyor. Çakal. Ultim var ama bir şey yapamazsın.
Asol de gerçekten çok bozuk ya. Şu an takımdaki tüm pickler bozuk yani. Adamlar beni kesme ihtimalleri yok. Volibear'ın ultisi yoktu. Bunu da aradan aldık gibi. Bir tane daha. Ah be. Bunu alalım. Ultim 10 saniye. Birinde base'e kesmek istiyorum aslında. Hemen bitirmezler umarım. Xayah base'e keselim ya. 2 saniye yokum var ama bitiriyorlar tabi. Abi bunlar tam bir win bilmem ne, sonu söylemeyeyim şimdi. Victory çok temiz win. Bot lane'deki 2v2'lerimiz bayağı iyiydi. Oyunu aslında başta ölmemiz bizi geriye düşürdü ama aldığımız plate'ler ve double kill direkt oyuna dönmemizi sağladı. Bizim için aşırı iyi oldu. MVP de tabii ki Ezreal almış. Çok fena damage attı. Şimdi skor tablosu da bu şekilde. Biz de S almışız 4-2-21 ve damage'lerde takımdaki neredeyse en çok damage atan ikinci kişi olmuşuz. Graves'ın damage'i 10k, Mundo'nun damage'i 15k. Ezreal zaten konuşmaya gerek yok. Yargıyı dağıtmış. Bu şekildeydi arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekiliş de yapacağız yakında. Ve daha önce dediğim gibi ilk 20 yoruma da arkadaşlar direktmen kutu kodlarını vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz ve bay bay.